Selamünaleyküm.
Aleykümselam dedi. Otur şöyle babacığım.
Evet valla.
Ver dede elini öpeyim.
Ha, sen para istiyorsan al.
Dede babaannem nerede?
Oğlum babaannen kaplumbağadan daha yavaş olduğu için birazdan gelir.
Selamünaleyküm. Aleykümselam babaanne. Şöyle otur. Şöyle otur anne. Allah. Ver elini öpeyim babaanne. E. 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 Ha, sen para istiyorsun, al. Al. Selamünaleyküm. Oo kuzen. Selamünaleyküm. Aleykümselam yenge. Şöyle otur abla. Ver dede şöyle elini öpeyim.
Al al, paramı istiyorsan al.
Oo sağ ol dede. Ya dede yuh ya. Yuh sana harbiden. Ya bana 50 lira verdin. Çocuğa 100 lira verdin. Lan lan.
Dede yuh, buradan 500 euro var, iyi misin?
Ya ben gidiyorum ya.
Yiğit gel gel gel. Gel Yiğit.
Efendim dede.
Gel gel. Şu 20'liği de al. Bak sakın kuzenine söyleme, vallahi bir daha vermem. Al. Bir de kuzenine söyle gelsin biraz da babaannesinden dilensin ya.
Teşekkürler dede. Tamam çağırıyorum şimdi, biraz da babaannesinden dilensin. Ben de dilenirim. Hadi ben çağırıp geliyorum. Kuzen gel gel. Gel birazcık da babaannemin elini öpek. Tamam geliyorum. Ver babaannenin elini öpeyim. Ver babaannenin elini, ben de senin elini öpeyim. Yiğit gel oğlum gel. Al. Bu 10 euro. Cesur gel gel. Hadi. Bu senin. Teşekkürler babaanne. Oo teşekkürler babaanne. Ya babaanne oha ya, çocuğa ne kadar verdi, ben gidiyorum. Ya. Cesur gel gel. Gel oğlum. Efendim babaanne. Al sen şu 20 euroyu da al. Al. Bir de sana bir tane daha bir şey vereceğim. İki kere siz el öpüyorsunuz yani. Al bu da benden olsun al. Hadi. Al.